Kocaeli, her zamanki gibi muhteşemsin Kocaeli. Yine destan yazıyorsun Kocaeli.
Anadolu'nun yiğit evladı, Türkiye sevdalısı lider, ömrünü ülkesine ve milletine adayan lider, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Bu ne aşk? Bu ne coşku? Allah'a hamdolsun. Maşallah. Kocaeli'nin en büyük zenginliği şu insanıdır. Kocaeli ülkemize ve milletimize hizmet mücadelemizde hep yanımızda oldu. Biz de Kocaeli'ni geliştirmek, büyütmek, kalkındırmak, daha müreffeh hale getirmek için her türlü desteği verdik, veriyoruz. Kocaeli üretimde ve istihdamda destan üstüne destan yazıyor. İnşa ettiğimiz ve Marmara'nın etrafını çepeçevre saran otoyollarla, köprülerle, havalimanlarıyla, limanlarla, bölünmüş yollarla, toplu konut projeleriyle, sanayi ve teknoloji bölgeleriyle ülkemizin geleceği burada şekilleniyor. Büyükşehir Belediye'miz yetmiş yedi kalem eseri üç milyar iki yüz altmış bir milyon liralık bir yatırımla tamamladı. Tüm eserlerimiz Kocaeli'ne hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.